Biliyorsunuz çelik taşıyıcılar da şu an imalatları hızlandırmak için oldukça popüler. Ancak çeliğin şöyle bir sıkıntısı var. 540 dereceyi geçerse çelik sakıza dönmeye başlıyor ve bütün taşıyıcı özellikleri bir anda yitirmeye başlıyor. Hatırlarsanız da yangın olan alanlarda sıcaklığın 1000 derecelere kadar çıktığını söylemiştik. Bunu engellemek için çelik bir yapı yapıyorsanız boya olabilir, kutu içine alma olabilir, farklı yöntemlerle çeliği korumanız gerektiğini bilmeniz lazım. Mesela siz o çeliği dekoratif olarak kullandıysanız kirişleri veya kolonları, daha sonradan bunun yangına dayanımlı yalıtılması gerektiğini sonradan öğrenmeniz biraz hayal kırıklığı olabilir. Çünkü üstüne ya bir boya gelecektir ya bir kutu gelecektir. Bütün mimari düzenlemeyi bozar. Bütün sizin o şeyinizi, pardon, sizin bütün o istediğiniz havayı bozar. O yüzden bunları da baştan bilmekte fayda var.